İki yüzlünün teki Esra. Gelsin yüzüne de söylerim.
Zeynep?
Aşkım hoş geldin. Fatih abi cocumuyor mu? Anne cocumuyor mu?
Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodu? Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodu?
Hap koydum, X koydum, içine de roş koydum. Hap koydum, X koydum, içine de roş koydum.
Kanasın dünya, yansın oldu olacak halimiyle. Nirvana herhalde, Nirvana. Grunge olan. Hello, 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 wow, wow.
Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım?
Oğlum sana ne ya? Gider misin lütfen? Abi hadi, hadi dışarı, hadi abi, hadi.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım aşkım ya? Uzanıyorum öyle, yatacağım birazdan, uyuyacağım herhalde ben de. Aşkım hadi kalkalım.
Tamam, hesabı isteyelim.
Oo saat kaç olmuş ya?
Aşkım nereye? Aşkım hesap.
Canım bana kaç olur?
Seni tatlı çocuk, sana üç yüz dolar full muamele.
En sevdiğim komedyen Yeni Mahalle'de Michael. Channel'da Pis İşler.
Yanıma gelsene. Sımsıcak geceler, ateşli dakikalar. Seni bekliyorum.